Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da taşlama makinelerinden devam ediyoruz. Sırada asıl canavar geldi. iki yüz otuz çarpı altı veya sekiz makinesine göre değişir, markasına göre değişir. Ee, taşlama namı diğer canavar deniyor arkadaşlar. İşte e, bunu da şöyle yine taşlardan da bakalım. Diğer anlattığım yüz on beşliğe çok benzerdir ama tabii şu an şunu gevşettik. Bitmiş bir tane taşımız var. Yine tekrarlayalım hızlıca. Şuradan e, anahtarımızla açıyoruz. Vurmadan açıyoruz arkadaşlar. Şöyle açtık. Taşımız zaten bu arada yaklaşık bu civarlarda biter. Görüldüğü gibi kullanılmaz duruma gelmiştir. Yine bu şunlar, bu aparatlar ortak. Bunlar şöyle dursun. Bunu açmışken arkadaşlar nedir? Şöyle. Şu e, muhafazayı değiştirmek için bunlarda e, büyüklerde özellikle burada bir cıvata somun takımı vardır. Bunu gevşetiriz. Gevşettik. Şurada gördüğünüz üzere bir yuva var. Bunun üzerinde de tırnak var. Bunlar tek tırnaklıdır arkadaşlar. Bu yuvaya denk gelmesi lazım söküp takmak için. Bunu söktüğümüzde şunu söyleyelim, yine izah edelim. Şu kafalar zamanla boşluk yapar, yani gevşer. Burası ve burası malum vidalı olduğu için basitçe e, görülebilir. Baktığımızda şu arası açık olabilir veya elimizle özellikle e, dikkat edelim. Şurada sallanma olur veya burada da olabilir arkadaşlar. Bakın. İkisinde dörder tane vida tutar. Burayı tuttuğunuzda sallanabilir veya şuradan sallanabilir. Tabii bizim makinemiz bakımlı sallanmıyor. Bunları yine e, tornavida vasıtasıyla ihtiyaca uygun. Tabii bunlar yıldız. Şu an benim elimdeki düz. Tornavidayla sıkabiliriz. Mutlaka dikkat edelim. Basit tamir yöntemleriyle. Bunu tekrar geri takmak için arkadaşlar bunların şurada basma mandalı yoktur. Küçükler için geçerlidir. Şu tırnak bu yuvaya oturacak arkadaşlar. Oturdu. Bunun bir dönme yönü var. Döndü. Sonra şöyle bunu biraz kuvvetli sıkmak lazım. Büyük tornavidalarla. Şu elimdeki bile aslında küçük sayılır. Sıktık.
Biraz kuvvetli sıktık. Mümkünse daha büyük tornavidalarla sıkalım arkadaşlar. Sonra şu bizim demirbaşımız. Bu olmazsa olmaz. Buna üç milim kesme taşı. Dikkat edin arkadaşlar. İnceler kesme taşı. Kalınlar ise taşlama taşıdır. Aradaki farkı şöyle zannediyorum görebiliyorsunuz. Bu biraz kullanılmış ama yine de aynı kalınlıkları. Artı yine fırçamız. Ee, gerçi bu değil ama bunun yine yüz seksenlik olanı, özür dilerim, yüz seksenlik ve iki yüz otuzluk olanı var. Aynı şekilde zımparalar. Şimdi bunu taktığımızda arkadaşlar şöyle e, dikkat etmemiz gereken hususlardan birisi şu tırnakta ince malzeme takıyorsak işte e, kesme taşı, inox kesmeler var. Yani paslanmazlar, onlar daha da ince. Bu arada taşlar da çeşitlilik gösterir. İnce malzeme kullanırken mutlaka şu girintili olan kısmı alta çeviriyoruz arkadaşlar. Çevirdik. Hop, taşımız sıktı. Tabi <clears throat> bunu örnek olarak gösterdiğimiz için söktük. Taşlamayı taktık. altı <clears throat> pardon altı veya sekiz olabilir. Taşlamayı taktığımızda çıkıntılı olan taraf geliyor. Buraya oturdu. Şurada bir mandalımız var. Yine küçük makinelerde, makinelerde olduğu gibi. Hemen hepsinde aynı yerde olur. Tasarım farklıdır arkadaşlar. Marka modele göre değişkendir. Şu e, tutma kolu e, değişkenlik gösterebilir. Bu da sökülebilir yine gördüğünüz gibi. Hatta sökelim. Bunlar da ekstradan e, daha büyük makine olduğu için e, bu şekilde yakın tutabilmek ihtiyacı doğarsa bu şekilde olabilir. Sonra e, yine tam ters tarafa, tam zıt tarafa takılabilir. Onu mutlaka kullanın. E, muhafaza için de geçerli, tutma kolu için de geçerli, bütün güvenlik tedbirleri ve ekipmanları için geçerlidir. Mutlaka kullanalım. Çünkü sağlıklı olmazsak geri kalan hiçbir şey çok da önemli değildir. Sağlıklı olmasak zaten çalışamayız. Sıktık, bunun sıkı olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Başka size şunu söyleyebiliriz. Ne kaldı? Bunlarda kömürler şu yandadır. Harici bir kapakla iki tarafta.
Gördüğünüz gibi. E, basitçe hatta bunu açabilir miyiz? Diğerlerinde de benzerdir. Büyük makineler için konuşuyorum. yüz seksen ve iki yüz otuz. Farklı ara ürünler de olabilir arkadaşlar. Onlara e, çok takılmayalım. Genel ekseriyetle benzer şeyler olur. Şöyle bakın, bir yuvadan taktık. Kömürümüz burada. Gördüğünüz gibi. Buradan değiştirilebilir. Kömür değiştirme ihtiyacını bu şekilde yapabilirsiniz. Bizimki artık yarım olmuş ama şu an daha kullanılabilir. Takarken bu kapakların hepsi e, bu şekilde olmayabilir. Bazılarında tırnak vardır. Bu tırnaksız. Şöyle. Pardon. Gördüğünüz gibi basitçe kapattık. Vidamızı koyduk. Genelde kömürlerin birisi bitmişse diğeri bitmiştir arkadaşlar. Kömürler takım halinde değiştirilir. Hani e, eşit aşınma olduğu için kömürleri değiştiriyorsak ikisini bir değiştirelim. Bunlardaki mandal sistemi geriye geldi gördüğünüz gibi. Şimdi eğer buradan tutarken diğeri gibi değil. E, bu mandallarda kilit sistemi vardır ama bu mandalları mümkünse kilitlemeyin. Bunlar çok kuvvetli makineler. E, olur da o veya bu şekilde elimizden çıkarsa e, mandal şu şekilde geri gelsin. E, motor güçten düşsün ve zamanla dursun. Çünkü bunlar gerçekten canavardır. İsminin hakkını verir. E, ölümcül tehlikelere kadar gidebilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Buradaki tabi e, organizasyonlar daha farklı, yapılar daha farklı. Makine büyüdüğü için ihtiyaca göre. E, şurada açılabilir ama açılabilir yerleri var. Şununla bunları karıştırmayın arkadaşlar. Bunlar bambaşka. İşte tamirat için açılması gerekir. Ee, burada makineler hava soğutmalıdır. Diğerlerini söylememişsem de diğerleri için de geçerlidir. Ee, şuradan hava alır. Gördüğünüz gibi buradan hava alır. Buradan hava alır. Ee, başka şu, şu deliklerin içinden de bakın şuradan da hava alır bu makine. Bu makineler e, içine toz toplar. Hava soğutmalı olduğu için. Bu makineleri hava yardımıyla temizleyelim. E, hava yalnız kuru hava olacak. Kuru havadan kasıt oksijen değildir. Mutlaka ve mutlaka dikkat edin. Oksijen bambaşka bir şeydir. Patlayıcıdır, yanıcıdır. E, oksijen kuru hava diye e, tabir edilir ama kesinlikle değildir. E, oksijen kapalı ortamlarda patlayıcı, patlayıcıdır arkadaşlar. Farklı bileşenlerle bir araya geldiğinde ateş olmaksızın alev alabilir. Onu haricen değineceğiz. E, kuru havadan kastımız nedir?
Kompresörlerin filtreli olanları vardır arkadaşlar. Kompresörlerin içinde belli oranda su olur mecburen. Çünkü havadaki nemi e, alır, kompresörün dibine biriktirir. O e, havayla biraz biraz e, dışarı atılır. Doğal olarak siz göremeseniz de filtresiz kompresörlerden çıkan havaların içinden su e, tanecikleri vardır ki motorun içine gidebilir, yak, e, motoru bozabilir, yakabilir vesaire, kısa devre yaptırtabilir. E, bunun için dikkat edelim, mutlaka kuru hava, yani filtreli kompresörlerden gelen havayla bol bol temizleyelim. İşte günlük, haftalık neyse mutlaka temizleyelim. Artı herhangi bir işlem yaparken fişi çektiğimize emin olalım. Yine e, çalışma prensibi iki yüz yirmi volt ev elektriğiyle çalışabilir arkadaşlar. E, aşağısıyla yukarısıyla pek şey yapmaz. Hani bunu zorlayıp bazı arkadaşlar üç yüz seksene takmaya çalışır ama yapmayın. E, her türlü e, tehlikesi var. E, sağlığınıza da gelebilir bu tehlike. E, makinenin yanmasına da sebep olabilir veya yirmi dört volta takmanıza gerek yok. Çalışsa da e, motoru bozacaktır siz fark etmeseniz bile. Burada anlatabilecek olduğumuz başka bir şey var mıdır? Şu, şu taşlar, ama genel için konuşuyorum. Büyük, küçük, farklı marka önemli değil. Bu taşlar çeşit çeşittir. E, demir için olanı vardır. Genelde mavidir. E, beton ve mermer için olanlar vardır. Yeşildir. Sonra e, paslanmazlar için vardır arkadaşlar. Paslanmaz e, çok özeldir sanayilerde veya bazı yerlerde diyeyim. Çok dikkat edilmez ama paslanmazın çekici ve kesme taşı, taşlama taşı dahil e, farklıdır. Sebebi e, bir sefer e, paslanabilir, yani siyah malzemeyle temas ettiğinde oradan pas alma ihtimali hep yüksektir. E, bu paslanmaz ürünlerin de e, gördüğüm kadarıyla bazılarında e, böyle kahverengi gibi farklı renkleri var. Yani ihtiyacımıza özel ürün seçiyoruz. Şu, bu üründen bahsediyorum arkadaşlar. Makine için haricen şunu düşünebiliriz ki genel olarak sektörde bu konuları dikkate alalım. Ee, ihtiyacımızı belirleriz. İhtiyacımızı belirledikten sonra piyasa araştırması yaparız. Bütçemizi belirleriz. İş güvenliğine uygunluğuna bakarız. Yaygın servis ve yedek parça var mı? Yani makine çok iyidir, çok kalitelidir, çok ucuzdur. Ama yedek parçası yoktur. Aldığımızda bozulur. Tamir ettiremediğimiz için e, o verdiğimiz para çöp olabilir.
Sonra bu faturalı mı değil mi? E, faturalı olmasını mutlak e, tavsiye ederiz. Bunun birden fazla sebebi var. Kanuna uygunluk, hırsızlığı engellemek, K D V'den yararlanmak, işte aldığın ürünü belgelemek gibi. Bu ticaridir genelde. Ama Türkiye'de e, ikinci el ürünlerin faturası satışları mümkün müdür? Mümkündür. Orada karar size kalmış. E, yorum gerektirir o. Sonra bir de alacak olduğumuz ürünlerin daha ziyade şunlar için. Gerçi bunlar için de bunlar da mesela işte Çin'den gelenler vesaireler var. İşimizi görmeyebilir, patlayabilir. Benim bahsettiğim son bu başlıklar bütün ürünler için, bütün satın almalar için, bütün ihtiyaçlar için geçerli olabilir. En son olarak da teslim tarihi. Eğer teslim tarihi bizim işimizi görmüyorsa verdiğimiz para, aldığımız ürün bizim işimizi görmeyecektir. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Başka burada aktarabilecek olduğum bir şey zannediyorum kalmadı. Unuttuklarım varsa kusura bakmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Sadece şunu belirteyim. Yine taşlama yaparken arkadaşlar şu tip basit her yerde bulunabilecek eldiven. E, mutlaka bunları e, kullanmanızı tavsiye ederim. Yine bir taşlamacı gözlüğü. Bunu kullanın arkadaşlar. Yani iş güvenliği ekipmanlarını kullanmanın size faydası vardır. Tabii bundan haricen kulaklıktır vesaire, ayakkabıdır, barettir. Onları söylemiyorum ama bunlar olmazsa olmaz. Diğerlerini mutlaka kullanın. Başka bahsedebilecek olduğumuz bir şey. Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Özellikle büyük makinelerde e, şu taşları açıp kapatırken anahtarı kullanın. Yani makineyi şöyle vurarak açıyorlar. Açmayın. Yaptıkça şu kafayı bozar, bu taşı ezer. Bu taş kırılır. Çöpe atmak zorunda kalırsınız. Şu kafa bozulur. Ciddi maliyetler, milli servet. Yani dikkat edelim arkadaşlar. Sağlığımıza vesaire hepsini etkileyecek şeyler. Lütfen dikkat edelim. Neticede kullandığımız ürünlerde uzun ömürlü olsun arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Kazasız günler.